Vallahi ben bıktım. Bak Poyraz kanka, ben senin dediklerini yaptım. Senin dediğin her şeyi yaptım. O dediğin mod şeylerini falan yükledim. Bak bekleyin biraz. O ekran geldiğinde videoyu başlatacağım. Ha bak geldi. Bak bu ekrandan bahsediyorum. Ben sana bu ekrandan bahsediyorum Poyraz. O senin bana yaptığın videonun altında ya konuşamadım işte. Sen anladın. Yorumunla senin son bana yaptığın videonun yorumlarına ben yazdım. Olayı anlattım işte. Buradan bahsediyorum işte. İki tane şey çıkıyor. Bak bir Open Mods folder var. Bir de Open Latest log var. Open Mods folder'a basıyorum. Modu aç galiba. Bak şununla aç diyor. Ben anlamadım. Burada hangisiyle açacağım? Gerçekten ben bıktım gerçekten. Ben burada hangisiyle açacağım? Bak kontrolleri içe aktarma diyeceğim. Nasıl yapacağım? Vallahi bilmiyorum. Kontrolleri içe aktar dedim. Geçersiz veya bozuk dosya diyor. Ben gerçekten soğudum ya. Ben gerçekten soğudum bundan. 5 gündür falan uğraşıyorum uğraşıyorum olmuyor. Ben bu hatayı da düzeltmeyi gösterir misin kanka? Bay bay.